1 metre uzunluğundaki bir ipe dizilen A ve B tipi boncuklarla ilgili aşağıdakiler biliniyor. A tipi boncuğun çapı B tipi boncuktan %20 fazla. A tipi boncuk sayısı B tipi boncuk sayısının 2 katı. Boncuklar arasında boşluk yok. İpte 32 santim boş yer kaldığına göre ip üzerindeki A tipi boncuklar B tipi boncuklardan kaç santim daha fazla yer kaplar diye soruyor. Şöyle yapacağım. A tipi boncuk, bu da B tipi boncuk. Öncüllerin ilkinde ne diyor? A boncuğun çapı B'den %20 fazla. Yani 5'te 1 fazla. O halde ben B'ye 5x çaplı diyebilirim. A da bunun 5'te 1'i kadar fazla. Demek ki bu da 6x olur. Bunlar çapı, kapladığı yer. Daha sonra diyor ki A tipi boncuk sayısı B'nin 2 katıymış adet. Bundan ne olsun? Y tane olsun. Bundan 2Y tane olur. Şimdi ip üzerinde kapladıkları alan ne olur her birinin? Şunun 12xy olur. B'nin ise 5xy. Bize soruda ne demiş? İpte 32 santim boş yer kalmış. İpimiz 1 metreydi, yani 100 santimdi. Demek ki 32 santim boş yer kaldığına göre 68 santim yer kaplamışlar. Şunların toplamı 68'e eşit. Buradan ne bulduk? 17xy eşittir 68 ise xy eşittir 4 bulunur. Bizden istenen A, B'den ne kadar fazla yer kaplar? Bu A'nın kapladığı yer 12xy, bu da B'nin. Bakın ne kadar? 7xy fazla yer kaplıyor. Ayrı ayrı bulmamıza gerek yok. XY'yi de zaten 4 bulduk. 7 kere 4'ten 28 bulduk. Doğru cevap E şıkkındadır. Özcan hem durgun hem de akıntılı suda hiç durmadan 12 saat yüzebilmekteymiş. Durgun sudaki hızı saatte 6 km olan Özcan, akıntı hızı saatte 2 km olan denizde akıntıyla aynı yönde yüzüp geri dönecektir. Buna göre Özcan akıntıyla aynı yönde en çok kaç kilometre yüzebilir? Özcan'ın hızı saatte 6 km, akıntının hızı da saatte 2 km. Şimdi önce Özcan ne yapmış? Akıntıyla aynı yönde yüzmüş. O halde hızı ne olacak? 2 kilometre artacak. 8 hızla bu şekilde gitmiş şu noktada. Ve daha sonra bir noktadan sonra akıntıya ters yönde yüzmeye başlamış. Hızı ne olacak? 2 azalacak ve 4 ile geri dönecek. İpucu şurada. Özcan hiç durmadan 12 saat yüzebilmekteymiş. Demek ki tüm hareketi 12 saat sürüyor. Burada şuna dikkat. Özcan aynı yolu gidip gelmiş. Giderken hızı 8, dönerken 4. Yani giderken hızı dönerken hızının 2 katı. O halde gidiş yolundaki süresi t ise dönüş yolundaki süresi 2t olur. Toplamda 12 saat yüzmüştü. Demek ki t artı 2t 3t yapar. 3t eşittir 12 ise t buradan 4 bulunur.
T4 olduğuna göre 8 çarpı 4'ten aldığı mesafe 32 kilometre bulunur. Demek ki Özcan akıntıyla en çok 32 kilometre yüzebiliyormuş. Doğru cevap B şıkkındadır. Tanesi 2x TL'den alınan 3y tane bardağın %25'i taşıma sırasında kırılıyor. Daha sonra kalan bardakların tanesi 5x liradan satılıyor. Buna göre bu bardakların satışındaki kar oranı kaç olur? Bu soruda sayı verebiliriz çünkü her şey oransal, hatta çoğu verilerde harfli, kesin bir sayı yok. Örneğin ben burada x'e 1 vereceğim. Y'ye ise şuna dikkat, bardağın %25'i kırılıyor. 3y tane bardağın. %25 1 bölü 4. Rahatlıkla 4'e bölünsün diye ben y'ye 4 veriyorum. Bakalım bu durumda ne oluyor? Tanesi 2 liradan. Şuraya yazıyorum. Tanesi 2 TL'den 12 tane bardak almışız. Bunların %25'i kırılmış. Yani 4'te 1'i. Yani 3 tanesi kırıldı. Geriye 9 tane kaldı. Son durumda ne olmuş? Bardakların tanesi, yani kalan bardakların tanesi 5x TL'den satılıyor. Biz x'e 1 demiştik. O halde tanesi artık 5 TL'den satılacak. 9 tane kaldı. Olaya bakın. Tanesi 2 TL'den 12 bardağınız var. Kaç liraya aldınız? 24 TL'ye aldınız. Ve bunları tanesi 5 TL'den sattınız. 45 TL gelir elde ettiniz. Karınız ne oldu? 21 TL. Buradaki kar yüzdesi 21 bölü 24 çarpı 100'den bulunur. Soruda bize satıştaki kar oranı sormuş. Yüzdesini değil. Yani şu yüzde ihtiyaç yok. Siliyorum. 21 bölü 24 7 bölü 8 yapar. Doğru cevap E şıkkındadır. Aşağıdaki soruları birbirinden bağımsız olarak cevaplıyoruz. Tamamı su dolu olan A kabı boş B kabının 3 bölü 5'ini. Tamamı su dolu B kabı ise boş olan C kabının 2 bölü 3'ünü doldurabiliyor. Tamamı su dolu A kabı boş olan C kabına boşaltılırsa C kabının yüzde kaçı boş kalır? Bu kapların küçükten büyüğe sıralanışı şöyledir. A B'den B C'den küçük olacak. Şuradan anlıyoruz. Siz A'yı B'ye boşaltınca B'nin 3 bölü 5'i doluyor. Demek ki A B'den küçük. Devamında su dolu B kabını boş C kabına boşalttığınızda C'nin 2 bölü 3'ü doluyor. Demek ki C de B'den büyükmüş. Burada çözüme C'den başlayacağız. Çünkü C en büyük. 3 kere 5 15 diyeceğiz C'ye. 15x. B'ye geçerken ise şöyle yapıyoruz. B C'nin 2 bölü 3'ünü doldurmuş. Yani 15x'in 2 bölü 3'ü. Bu da 10x yapar.
Demek ki B kabı da 10x kapasitede. A kabı ise bakalım boş C kabının 3 bölü 5'ini. 10x'in 3 bölü 5'i. Bu da 30 bölü 5'ten 6x'miş. Biz artık 3 kabın da kapasitesini bulduk. Şimdi diyor ki dolu A kabı boş C kabına boşaltılırsa C kabının yüzde kaçı boş kalır? 6x'i şöyle 15x kapasiteli bir kaba boşaltırsanız şu kadarı dolar. 6x'i. 9x'i boş kalır. Yani 15'te 9'u boş kalır. Bunu yüzdeye çevirirken yüzde çarpıyoruz. Şöyle sadeleştiriyorum. Burası 3 yapar. Burası 5. 300 bölü 5'ten 60 bulur. Demek ki cevap %60. Adana. Tamamı su dolu 6 tane B kabı ve su dolu 4 tane C kabı ile kaç tane boş A kabı doldurulabilir? Biz az önceki soruyu çözerken A, B ve C'nin kapasitelerini bulmuştuk. Tekrar yazalım. C 15x'ti, B 10x'ti, A da 6x kapasiteye sahipti. Bunları bir önceki soruda zaten biz bulmuştuk. Okuyalım. Tamamı su dolu 6 tane B kabı. Ne yapar? 6 tanesi 60x. 4 tane de C kabı. Bu da 60x yapar. Toplamları 120x'lik bir su kapasitemiz var artık. İşte bununla kaç tane boş kaç tane boş A kabı doldurulur? Ne yaparız? 120x'i 6x'e böleriz. Buradan da 20 tane A kabı olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Doğru cevap B şıkkındadır. Bir çocuk kalemlerini 5 kalem kutusuna, kutularda sırasıyla 20, 33, 42, 25 ve 35 kalem olacak şekilde yerleştiriyor. Daha sonra kutulardaki bazı kalemlerin yerini değiştirerek her bir kutuda eşit sayıda kalem olmasını sağlıyor. Buna göre bu çocuk en az kaç kalemin yerini değiştirmiştir? Kutularda sırasıyla birinci kutuda 20, daha sonra 33, 42, 25 ve 35 kalem var. Bu çocuk bazı kutulardaki, şuralara kutu çizeyim, görsellik iyidir. Bazı kutulardaki kalemlerin yerini değiştirerek her kutuda eşit sayıda kalem olmasını sağlıyor. Şimdi biz önce toplam kalem sayımızı bulalım. Bu sayıları toplarsak toplam 155 kalem olduğunu görebiliriz. 5 tane kutuda her birinde eşit sayıda kalem olması için 155 bölü 5'ten demek ki her bir kutuda 31 kalem varmış yeni durumda.
Şuraya 31 yazıyorum. 31, 31, 31 ve 31. Her kutuda eşit sayıda kalem olması için fazla olan, kalem sayısı fazla olan kutulardan diğerlerine transfer olmalı. Demek ki 35'ten 4 tane gitmiş. Şuradan gitmemiş. Şuradan 11 tane. Buradan da 2 tane. O halde toplamda 11, 2 daha 13, 4 daha 17 tane kalem transfer olmuş. Doğru cevap D şıkkında olur. A, B, C ve D torbalarına sırasıyla 45x, 34 ve 2x tane bilye konuluyor. Daha sonra torbalardaki bazı bilyelerin yeri değiştirildiğinde torbalardaki bilye sayıları birbirine eşit oluyor. Buna göre yer değiştiren bilye sayısı en az kaçtır? Bizim ilk önce x'i mutlaka bulmamız gerekiyor. Şurada bir ipucu var. Bazı bilyeler yer değiştirdiğinde torbalardaki bilye sayıları eşit olmuş. Toplam 4 torba var. O halde şunların toplamı kesinlikle 4'e tam bölünmeli. Şöyle yazıyoruz. 45, 34 daha 79 yapar. 79 artı 3x tane neyimiz var? Bilyemiz var. Bunun 4'e tam bölünmesi için biz x'e küçük değerler vereceğiz. Çünkü sonuçta en az istiyor bizden. X'e 1 verirsek burası 82 olur. 4'e bölünmez. 2 verirsek tek sayı olur, bölünmez. 3 verirsek x'e burası 88 olur. Evet. 4'e tam bölünüyor. Torbadaki bilye sayısı 88 olduğuna göre her birine demek ki kaçar tane düşecek? 22'şer tane düşecek. İlk durumda ne vardı torbalarda? A'da 45 tane vardı. B'de x tane, o da 22, pardon biz x'i 3 bulmuştuk. B'de 3 tane var. C'de 34 ve D'de 2 çarpı 3'ten 6 tane varmış. Yeni durumda burada 22. Aslında hepsinde 22 tane var artık. Bu sayede kaç tane bilyenin yer değiştirdiğini bulabileceğiz. Şurası ilk durum. Şurası da son durum. Bazı bilyelerin yeri değişmiş. Demek ki çok olandan az olana gidecek. 45'ten 22'ye düşmüş. Demek ki burada 23 tane bilye ne yapmış? Yer değiştirmiş. Burada ise 34'ten 22'ye düşmüş. Demek ki buradan da 12 tane. Toplamda 23, 12 daha 35 tane. O halde yer değiştiren bilye sayısı en az 35 olmalıdır. Doğru cevap C şıkkındadır. 28 dönüm tarla 45 günde çapalanacaktır. Önce Ahmet bir süre tek başına 5 günde 3 dönüm çapalamış. İşin zamanında bitmesi için Barış'tan yardım istemiş ve ikisi birlikte 3 günde 2 dönüm çapalayarak işi zamanında bitirmişler. Buna göre Ahmet ve Barış birlikte kaç gün çalışmıştır?
İşin tamamı 28 dönüm ve tarla 45 günde çapalanacak. Bu bir işçi problemi, birlikte iş yapma sorusu. Bu tarz şeylerde kurgu yapmak önemli. Şöyle kabaca önce Ahmet çalışmaya başlamış. Daha sonra Ahmet'e Barış katılmış. Ve iş ne olmuş? Bitmiş. Ahmet x gün çalışmış. Geri kalanında ikisi birlikte çalışmış. İşin tamamı 45 günlüktü. Demek ki burada 45 eksi x gün birlikte çalışmışlar. Soruda Ahmet bir süre tek başına 5 günde 3 dönüm çapalamış. O halde biz Ahmet'in işin tamamını tek başına bitirme süresini bulabiliriz. Şöyle bir orantı yaparız. Ahmet 5 günde 3 dönüm çapalıyorsa 28 dönümü kaç günde çapalar? Buradan 140 bölü 3 bulunur. Bu Ahmet'in tek başına bitirme süresi. Şimdi ikisinin birlikte işin tamamını kaç günde bitireceğini bulalım. Soruda ne demiş? İkisi birlikte 3 günde 2 dönüm çapalamış. Yine orantı var. 3 günde 2 dönüm çapalıyorlarsa 28 dönümü kaç günde çapalarlar? Doğru orantı var. Buradan 3 çarpı 28 bölü 2'den 3 kere 14 42 gün bulunur. Bu ikisi. Şimdi bulduğumuz şu değerleri şu ilk ifadede yerine koyacağız. Ahmet x gün çalışmış. X bölü 140 bölü 3 artı ikisi birlikte 45 eksi x gün çalışmış. 45 eksi x bölü 42 eşittir 1. Bu denklemi çözelim. Şu ters dönerse 3x bölü 140 artı şurası 45x 45 eksi x bölü 42 eşittir 1. Burada payda eşitlersek şurayı 3 ile şurayı da 10 ile 420'de buluşur. Bu denklemde gerekli işlemler yapılırsa x 30 olarak bulunur. Bize soruda Ahmet ve Barış birlikte kaç gün çalışmış diye soruyordu. İkisi birlikte 45 eksi x gün çalışmıştı. X'i burada yerine yazarsak 45 eksi 30'dan 15 gün olarak bulunur. O halde doğru cevap C şıkkındadır. Sabit hızla giden bir otobüs Ankara'dan İstanbul'a 6,5 saatte ulaşıyor. Dönüş yolunda Bolu'ya 3 saate varan bu otobüs burada 30 dakika mola vermiş. Bu otobüsün Ankara'ya zamanında varması için moladan sonra hızını kaç katına çıkarmalıdır? Şimdi senaryo gereği bir yolumuz var. Ankara'dan İstanbul'a yola çıkıyor. Arada Bursa var. Pardon, Bolu. Diyor ki Ankara'dan İstanbul'a 6,5 saatte varmış. Şuraya 6,5 yazıyorum.
Dönüş yolunda Bolu'ya 3 saatte gelmiş. Şurası 3 saat sürmüş. Ve burada 30 dakika mola, yani 0.5 saat bekleme yapmış. Toplam 3,5 saat geçmiş. O halde zamanında varması için şurayı 3 saatte kat etmeli. Şu an birçok şeyi bulduk. Dikkat ederseniz şu yol aslında 3,5 saatlik yoldur. Şu kısım Ankara-Bolu arası ama 3 saatte gelmesi gerekiyor ki zamanında Ankara'ya varsın. O halde şöyle kabaca bir kurgu var. Süre ne olmuş? 3,5'tan 3'e düşmüş. O halde hız burada ters orantılı. Demek ki hızı 3'ten 3,5'a çıkmalı ki denge sağlansın. O halde 0,5 kadar hızını artırmış. Soruda bize hızını kaç katına çıkarmalıdır demiş. Aslında şu 0,5'e ihtiyacımız yokmuş meğer. Cevap 3,5 bölü 3'ten 7 bölü 6 bulunur. Doğru cevap E şıkkındadır. Aşağıdaki soruları birbirinden bağımsız olarak cevaplıyoruz. Genişlikleri aynı, uzunlukları farklı A, B ve C cetvellerinin konumu aşağıdaki gibidir. B cetveli A'nın üzerine yatırılırsa A cetvelinin 4'te 3'ü açıkta kalıyor. B cetveli C cetvelinin üzerine yatırılırsa B cetvelinin 5'te 2'si dışarıda kalıyor. A en uzun, C en kısa cetveldir. Buna göre C cetvelinin uzunluğu A cetvelinin uzunluğunun yüzde kaçıdır diye soruyor. Soruda B cetveli A'nın üzerine yatırılınca A'nın 4'te 3'ü açıkta kalmış. Şöyle bir şey çizeceğim. Bu A cetveli olsun. B'yi A'nın üzerine yatırdığımızda şu kadarı kapanıyor. Şu kadarı da açıkta kalıyor. Ne kadarı? 4'te 3'ü. A'nın 4'te 3'ü dediği için ben A'ya 4x diyorum. 3x'i açıkta kaldı. Şu x'i de kapandı. Sebebi B cetveli. Daha sonra B cetveli C'nin üzerine yatırılınca B'nin 5'te 2'si dışarıda kalmış. Şöyle yapacağım. Şu B cetveli olsun. B'yi C'nin üzerine yatırınca şu kadarı açıkta, şu kadarı kapalı kalıyor. Burası C'nin kısmı. B'nin 5'te 2'si açıkta kalmış. O halde ben B'ye 5x diyebilirim. 2x'i açıkta kaldı, 3x'i kapandı. Şuraya dikkat, çok önemli burası. B cetveli burada 5x. Fakat ilk başta x demiştik. Her ikisinin aynı olmalı. O halde ilk kısmı 5 ile genişletiyorum. Bu durumda A cetveli ne olur? 20x olur. Artık A'yı bulduk. B zaten 5x, C zaten 3x bulunmuştu. Soruda diyor ki C A'nın yüzde kaçı uzunluğundadır? C A'nın 20'de 3'üdür. Şöyle yazıyorum. 20'de 3'ü. Yüzdeye çevirirken yüzle çarpıyorum. Şunları sadeleştirirsem 5 olur. 3 kere 5 15. Demek ki C cetveli A'nın %15'iymiş. Doğru cevap C şıkkındadır.
3 cetvelin uzunlukları toplamı 4.2 metre olduğuna göre B cetveli C'den kaç santim daha uzundur? Biz önceki soruda ABC'yi bulmuştuk. Tekrar yazalım. A 20x, B 5x ve C de 3x santim uzunluğundaydı. Diyor ki üçünün toplamı 4.2 metre. Şunları toplarsak 28x buluruz, eşittir. Bu da 420 santim. Her iki tarafı 28'e bölersek x eşittir 15 bulunur. Diyor ki B C'den kaç santim uzun? B C'den 2x kadar uzundur. X'i yerine yazarsak 30 santim bulunur. Doğru cevap D şıkkındadır. 2004 yılındaki yaş ortalaması 16 olan 5 kişiden ikisinin 2009'daki yaş ortalaması 24'müş. Buna göre diğer 3 kişinin 2016 yılındaki yaş ortalaması kaç olur diye soruyor. İlk cümlede ne var? 2004'te 5 kişinin yaş ortalaması 16. 2004'te bu 5 kişinin ortalaması 16 ise yaşları toplamı 5 çarpı 16'dan 80 bulunur. İkisinin 2009'daki yaş ortalaması, şuraya 2009 diyorum, kaçmış? 24. O halde bu ikisinin 2009'daki yaş toplamı da ne olur? 48 olur. Ben bu iki kişiyi zamanda yolculuk yapıp 2004'e geri getiriyorum. Her biri 5'er yıl azalacak. O halde toplamları 38 olacak. Demek ki 2004'te bu iki kişinin, şuraya iki kişi yazıyorum, yaşları toplamı 38'miş. 2004'te 5 kişinin yaş toplamı 80'di. O halde diğer 3 kişiyi artık bulabilirim. 2004'te diğer 3 kişi ne olur? 80 eksi 38 olur. Bu da 42'ymiş. Bu 3 kişinin 2016'daki yaş ortalaması ne olur? Bu 3 kişinin 2004'teki yaş ortalaması ne olur? 42 bölü 3'ten 14 olur. Bizden istediği 2016'daki ortalaması. Kaç yıl geçmiş aradan? 12 yıl geçmiş. O halde ortalama da 12 artar. Demek ki artık bu 3 kişinin 2016'daki yaş ortalaması 26 olur. Doğru cevap D şıkkındadır.